Selam arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Yiğit'e abone olursanız çok sevinirim. Hem Discord'da senelerce moderatörüm oldu, hem de üstüne 3K pack yapmamda çok yardımcı oldu. Şuradan arkadaşlar direkt bir abone olup son videosuna gidip videosuna bir like atıp kalpsiz denizden geldik yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde yorum yaparsanız çok sevinirim. Her şey fazla bekletmeden sizi videoya geçireyim. Selamlar, merhabalar, ben nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün saatte bot olayları hakkında konuşacağız. Her neyse, önce tırmı sonra da videomuza geçelim. Evet selamlar arkadaşlar, ilk partiyle karşınızdayım. Bugünkü konum zaten başkanın gördüğünüz bot basıyor muyum? Bir like atarsanız beni çok seviniriz arkadaşlar. Hızlısından şuradan 12 tane alıp yan tarafa doğru oynayacağım ve konuma geçeceğim yavaş yavaş. Çok kişi bana bot diyor çünkü izlenmelerim bazen gösterimlerim falan yerleri bulabiliyor. Bunların bazı sebepleri var. Tabii onların hepsini elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle ben bu kanalı Rosna'dan aldım. Şimdi Rosnan olaylarını zaten ilk videoda falan anlatmıştım. Kutumun beni dolandırdığını, benim de anlaşma karşılığında, yani uzlaşma karşılığında onun kanalını almam vesaire. Ben de bu kanalı geçtim. Dedim bu kanal fena değil, ben bu kanalı geliştiririm diyerek bu kanalı geçtim. Kendine çok haklısın. Kanka sen de kendine çok iyi bak. Eline sağlık. Hızlıdan bu arkadaşları alalım. Yan tarafımızı el ettik. Büyük ihtimal arkadaşlar blok problemleri yüzünden benim birazcık oyun da insanları görme hile falan diyebiliyorum. Çünkü birazcık fazla lag var sunucuda. Çünkü adamlar böyle sağa falan bakarken vuruyorlar bir anda, anlamıyorum neyin ne olduğunu. Her neyse konuma geçeyim. Dediğim gibi hani bu kanalı ben Rosna'dan aldım vesaire, bot olayları var mı? Şimdi arkadaşlar bot olayları konusunda konuşmam gerekirse birazcık. Kankam sen kendine çok iyi bak. Bu arkadaşı galiba. Kanka kendine çok iyi bakıyorsun. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, eğim alamadım. Nasıl satayım, ellerim buz gibi. Çünkü ellerim arkadaşlar ciddi manada çok soğuk olduğundan dolayı hiçbir şekilde oynayamıyorum. Havalar çok çok soğuk ve ben bu kadar soğuk havalara alışık değilim normalde. Bizim evlerde, yani Hatay'da normalde. Hatay'da normalde arkadaşlar oralarda şey var, direkt doğalgaz var. Burada doğalgaz yok abi. Bugün sizlerle akıl sağlık kaybetme challenge yapıyoruz desem daha mantıklı olabilir abi. Gene saçma şekilde aşağı düşmekten ciddi manada nefret ettiğim bir şeydir. Hızla yapalım o zaman. Tamam, Scarlett'ın base'e gelmemesi lazım şu anda. Yok, gene düştüm aşağı. Arkadaşlar bunları aldık. Ya dediğim gibi kanala bot basma gibi olaylar. Hani şimdi benim kendi ana kanalıma bot basma gibi olaylarım olmadı. Ama bu kanalda bot izlenme olayları olmuş ve bot abone olayları da var diye tahmin ediyorum. Çünkü Rossel'in nedense izlenmeleri de çoğunlukla harici olarak gelmiş ve o siteyi de bulduk. Yani çoğu aslında bot değil. Şu şekilde söyleyeyim. Hani izlenmeler falan bot değil. Sadece J4J yapılmış. Yani sub for sub gibi düşünün. Evet arkadaşlar, ikinci partide karşınızdayım. İlk parti birazcık yarıda kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın, birazcık sinir oldum diyebiliriz. Biraz saygı demiş olabilirim.
Şimdi kanal hakkında birazcık konuşmam gerekirse arkadaşlar. Kanala evet abone konusunda bot basılmış. Ama ben basmadım. Hani insanlar beni bot olarak algılıyor. Ben bot bastım olarak algılıyor. Kanala herhangi bir şekilde ben bot basmadım. İsterseniz gidin Mavtaski ile Andre'de falan sorabilirsiniz. Benim bu işlerle alakam yok zaten. Benim eski kanalım 4 haftada 3 haftada 700-600 abonelere kadar getirmiş bir insanım. Kendim kasarak, yayın açarak. Yani kendimin bot basması biraz ayrı bir komik olur. Çünkü bot bastığınız zaman arkadaşlar etkileşiminiz düşüyor. Ona rağmen bu kanala bot basmasına rağmen etkileşimi yükseltmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Bu arkadaş kanka eline neden vurmadan anlamadım. Yani bu kanala herhangi bir şekilde bot basılmış, izlenme konusunda basılmış, bazı şeylerde basılmış ama bazı videolarda cidden de bot basılmış, kendi hakkıyla falan atmış, izlenmiş vesaire diyeceğim direkt. Kendimin dediğim gibi bot basma gibi olaylarım olmadı. Sadece arkadaşlar kendi bazı problemlerim, yani izlenme problemlerim oluyor. Thumbnail'lardan dolayı vesaire izlenmeyebiliyorum. Kanka, eline sağlık senin de, çok iyi oynadın bu arada. Helal olsun. Planlıyorum çünkü baktım ki kalitem ciddi manada çok kötü. Yani hem konuşmam olsun, akıcılığım olsun birazcık kötüye doğru ilerliyordu. Ben dedim ki artık kalitemi arttırma vakti geldi. O şekilde arkadaşlar sizlere söyleyebilirim. Hızdan bu mavi arkadaşıma doğru oynayacağım. Büyük ihtimalle bu doğru gidecek. Kanka selam. Eline sağlık. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Kanka senin eline sağlık ama sen geri tepmiyorsun kanka birazcık sanki. Kanka eline sağlık. Sen de çok zeki bir oyuncusun bu arada. Ben hızdan şöyle bir yukarı çıkacağım. Çünkü arkadaş beni ezebilir. Eline sağlık kankam. Sen de kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu şekilde işte. Umarım bu partı çıkartırım. Normal şartlarda zaten çıkarsam da partları çıkartmasam da atıyorum YouTube'a bildiğiniz üzere. Tabi bazı çocuklar bunu bir misal çıkardı partları atan çocuklar gelip de buradan falan öldüğüm yerleri falan alıp koymaya çalışıyorlar. Bazen ciddi manada bu insanlara gülüyorum. Bot basma gibi olaylarım olmadı hiçbir zaman, zaten kendi hakkımla kasılarak 10.000 aboneye kadar ulaşmıştım. Ve botun zaten çocukluğumdan beri ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Yani çocukken denemişliğim var. Çocukken dediğim 10 yaşında falan ve Minecraft videoları çekmiyordum o zamanlar. Yani daha çok böyle şey, bilgisayarım olmadığından dolayı Minecraft videoları çekemiyordum diyeyim daha doğrusu. O zamanlar çektiğim videolar falan kanalıma bot basıyordum ve botların düştüğünü arkadaşlar hepimiz çok iyi biliyoruz. Zaten bot bastığınız anda etkileşiminiz yok oluyor. Hatta bunu birçoğu YouTuber'a falan da yaptılar arkadaşlar. İzlenme botu bastığınız anda etkileşim yok oluyor. O şekilde size söyleyeyim. Hani bu işlere falan girişmek isteyen arkadaş varsa da girişmesinler. Çünkü izlenme botu atıldığı zaman bir videonun etkileşimi o kadar fazla düşüyor ki çok fazla. Hani YouTube önermiyor. Diyor ki bu videoya bot basıldı, ben bu videoyu önermiyorum diyor ve önermiyor. Yani şimdi böyle bir saçmalıklar var tabii ki de. Hani kendime bot basma gibi bir saçmalığım yok hiçbir zaman. Öyle bir salaklığım da olmaz zaten diye tahmin ediyorum. Yani neden bot basayım? Bir insan neden bota ihtiyaç duyar ki?
Yani yayın açıyorum, kendi evimde falan yayın açıyorum. 500-600 kişi geliyor yayınlara. Sizler de biliyorsunuz. Hatta SS'lerini falan da görüntülerini de alıp atarım sizlere. Yayınlarımıza falan bir sürü kişi geliyor, takılıyoruz, eğleniyoruz. Yani neden kendi kanalımı batırmak isteyeyim? O manada söyleyeyim. Eline sağlık kankam. Eline sağlık dostum. Tekrardan. Kendine çok iyi bakıyorsun. Eline sağlık tekrardan. Kendine çok iyi bakıyorsun. Her neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.